Merhaba, Gerçeğe Yolculuğun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bilgi kavramını incelemeye devam edeceğiz. Daha önce analitik ve sentetik, tümevarımcı ve tümdengelimci bilgi yöntemlerini incelemiştik ve bunların hepsi sonlu ve geçici bilgi vermişlerdi. Keyfi bir bilgi vermişlerdi. Bize felsefenin sonsuz bilgisini vermemişlerdi, sunamamışlardı. Şimdi ise iyinin bilgisi kavramında sonsuz ve özgür bilgiye ulaşacağız. Dediğimiz gibi analitik ve sentetik bilgide bilen özne bilinen nesneyi kendinden tamamen dışsal görüyordu. Onu sadece dışsal olarak sayısal ilişkiler içinde ele alıyordu. Oysa artık bunların hiçliklerini, bunların kendi bilmesi dışındaki değersizliklerini fark etmeye başladığı zaman artık özne bilgide daha öte bir şey aramaya başlıyor. Bunu da iyi kavramıyla ifade ediyoruz. Yani artık özne sadece dışsal bir bilgi aramakla tatmin olmayacak, olması gereken, doğru olan, gerçeğe daha uygun olan bilgiyi arayacaktır, iyiyi arayacaktır, iyinin bilgisini arayacaktır. İyinin bilgisi için de kendisini işin içine katması gerekecektir. Artık sadece soyut, dışsal bir bilme türünden değil, kendi iradesiyle kendi iyisini gerçekleştirmeye çalışan, doğru bilgiyi olması gerektiği hale getirmeye çalışan, olduğu gibi kabul etmeyen ama olması gerektiği hale getirmeye çalışan bir bilme türüyle karşı karşıyayızdır artık iyinin bilgisinde ve iyi kavramında. Ve bu bilgi artık daha önceki tümevarımcı ve tümdengelimci bilgi türleri gibi o akademik bir ukalalıktan, akademik bir soyutlamadan, akademik bir kendini beğenmişlikten kurtulacak ve emeğiyle dünyayı değiştirmeye çalışacak ya da deneyerek artık dünyaya müdahale ederek kendi iyisini dünyada hayata geçirmeye çalışan bir bilgi türünden ulaşmış olacağız ki bu daha üstün bir bilgi türüdür. Burada tabii ahlak kavramı da artık karşımıza çıkıyor. İyiyi belirleyen ahlaksal yapıdır. Artık bu kavram da bizi bir yere taşıdıktan sonra daha ötesini aramamız gerekecektir. Çünkü gerçekleştiği zaman iyinin kendisi artık onu gerçekleştirmeye çalışan irade bir boşluğa düşecektir. Yani her zaman bir iyiyi, daha üst bir iyiyi aramak o iyinin gerçekleştiği zaman iradenin boşa düşmesini sağlayacaktır. Bu da iyinin bilgisinin sonluluğunu, iyinin bilgisinin çaresizliğinin olduğu noktayı bizi taşır. Ahlaksal bilgi hep bir iyinin peşinde koşar ama iyinin gerçekleşmesi o iyinin peşinde koşan iradeyi ya da o iyinin peşinde koşan ahlakın da ortadan kalkmasını gerektirecektir. Çünkü o iyinin gerçekleşmesiyle birlikte artık o ahlaka ya da o emeğe ya da o iradeye gerek kalmayacaktır.
Buna direnen, yani iyinin ve ahlakın sonluluğunu anlamaya direnen bilgi türleri de artık yetersiz kalacaktır ki Kant'ın ve Fichte'nin takıldığı nokta burasıdır. Yani iyinin bilgisine ulaşmaya istemekle haklılardı. Felsefi olarak iyiyi aramakla haklılardı ama iyide takılıp kalarak sonsuz bilgiye ilerlemeyi reddederek de daha öte gelişmelerini önündeki imkanları ortadan kaldırmış oldular. Yani gördüğünüz gibi iyinin önündeki en büyük engel kendi iradesinden başka bir şey değildir. O iyiyi sonsuz olarak görmek, onun sonluluğunu tespit edememek o iradeleri tutuculuğa götürmektedir. Aydınlanmacı akılın aslında takıldığı nokta burasıdır. Çünkü aydınlanmanın iyisi gerçekleştiği zaman daha ötesine ilerleyememiş ve kendi iradesini feshetmektense dünyanın o iyiliğe ulaşmasının önünde durmayı tercih etmiştir. Ya da kendini korumaya çalışmaya devam ederek daha öte sonsuz bilgiye, sonsuz iyiliğe ulaşmanın önünde kendi iradesi durmuştur. Artık iyiyi gerçekleştiren irade kendisi kendi başına bir engel haline gelmiştir. Bugünkü aydınlanmacı düşünce ya da günümüzde Batı'nın o ileri aklı bugün artık gelişmenin önünde kendisi duran bir akıl haline gelmiştir. Gerçeğin ideyasına ulaşmayı devam eden ve felsefeyi takip eden, felsefi gelişkinlikte bir öte adım atmaktan çekinmeyen, iradeyi ortadan kaldırmaktan çekinmeyen akıl ise mutlak iyiye, mutlak yönteme ulaşacaktır. Mutlak yöntem, mutlak idealizm yöntemi bundan sonraki videoda ele alacağımız konuyu oluşturuyor.
Bu arada siz de aşağıda linkini vermiş olduğum felsefe ansiklopedisi şeması üzerinden ele aldığımız kavramların yerlerini ve birbirleriyle ilişkilerini inceleyebilirsiniz. Unutmayın, bu şema bizi gerçeğe ulaştırabilecek yegane yoldur. Videolarımı beğendiyseniz felsefenin daha fazla insana ulaşabilmesi için onları sosyal medyanızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz.